Harikayız dostum. Lan sen nossuz iyi kalktın ha hızlıca.
Aynen. Güçlü bu ya baya. Puanı yüz elli beş falan olması lazım.
Yolda ne yanıyordu la? Bir şey yanıyordu.
Bende yok bir şey abi.
Bak oldu o zaman. Of of of, nasıl duman attın lan öyle?
Oo. <laughs>
Vallahi iyi, lag da olmuyor hiç ha.
Aynen, o konuda iyi.
Çok akıcı gidiyorsun, hiç lag olmuyor.
Şimdi E T S olsa
E T S olsa şimdi of.
<laughs> uzaya çıkardık.
Of oğlum sen nasıl hızlanıyorsun öyle bir anda? Benim araba ağır gerçi değil mi?
Aynen, Mustang bayağı ağır.
Selamun aleyküm diyecektim.
<laughs> Aleykümselam.
<laughs> Sen de dostlandın lan Allah seni. Görürsün, ayarı vereceğim. Aa, keskin viraj. Kesiciye girdin lan.
<laughs>
Çok kötü oldu be. Geldim.
Bir anda yok oldun abi.
E- elektriği.
He.
Hmm. Yarın elektrikçiye götüreceğim de. En azından Full H D. Benim şeylerden iyidir. on yedi inçlerden iyidir.
Buradan sağ abi.
Süper ya, çok güzel dönüyor arabalar.
Hiç yani böyle sürüş acayip derecede rahat.
Aynen.
Kasmıyor.
Lastikler ötüyor la. Senin de ötüyor mu dönerken lastikler?
Aynen. Zorlayınca.
Hmm. Uf, uzadın ha.
<laughs>
Vallahi iyi uzuyorsun hacı.
Oo.
Baba merhaba. Bak araban hasar aldı senin, şimdi yavaş yavaş düzelecek.
Aynen. Çizildi, o yavaş yavaş gidiyor.
Düzeldi bile.
Ve şey e, derecesi düşük.
Zaten dokuz yüzde çok zor olur ya.
Ha öyle kamyon çevirdi.
Tabii canım, dokuz yüz de zor olur. dört yüz altı yüz en fazla.
Aynen. Aynen.
Bu şarkının adı neymiş? Güzelmiş.
Laglayan.
Ah, biri gene silah atıyor. Oh.
Hele hele hele.
Sen de çıkar abi.
Nereden görüyorsun lan sen benim nos basıp geldiğimi?
Arkaya bakarak.
Allah seni. Allah!
Oo.
Oh kardeş.
<laughs>
İyi baka girmedik o kadar hızlı çarpıp duvarın içine.
Ya bu lag olmaması çok iyi ya.
Ay hiç lag yok. Hiç. Hiç. Asfalt da şey ha, hiç düz değil yani.
Gerçi birbirimize...
Hep eğim var, bir şey var sürekli.
Aynen. Ha, Amerika'ya gitmiş kadar olduk yani.
Ay ay ay.
Amerika'yı baştan başa tavaf ettiniz.
Allah. Abi harita çok güzel ama gez yani, gez. Bildiğin gez yani. Şelale melale yok mu ki la haritada?
Şeyde var abi, bu New York'un üstünde Niagara şelaleleri var.
Nerede o?
Duralım mı?
Duralım. Bulabilir misin?
Emre, Amerika'ya gitsen yabancılık çekmeyeceksin ha.
Bak bakayım. Vallahi abi.
<laughs>
<laughs> Abi şu
<laughs> Her yeri bulacağız. Heh.
Detroit var ya, Chicago'nun yanında.
Evet, evet.
Onun sağ üstüne doğru bak.
Şehir merkezine mi, haritanın şeyine mi?
Yok, yukarı yukarı. Şehirden uzak.
Niagara Falls.
Ben geliyorum.
Aynen orası.
Ha nerede şelale orada?
O Niagara Falls, Niagara şelaleleri. Orası.
Hani şelale yok ki? He var bak bir tane. Waiter Jump var bir tane. Orası mı?
Aynen orası.
Oraya gidip ne yapacağız ki biz?
Şelale var orada.
<laughs> Yok şelale var da e, hani ben daha değişik bekledim.
E, şelaleyi sordum diye söylüyorum.
Hani öyle değil de.
Ha.
O denize dökülüyor ya o su.
Aynen. Ama San Francisco tarafı çok
Hmm.
E şelale elbet bir yere dökülecek ya.
şeydir. Güzeldir o taraf. Gittiğimiz taraf yani.
Ora mı? Detroit'in sağ tarafı mı?
Yok, San Francisco. Şu anda işaretli olan yer.
Neyi güzeldir?
Bura bayağı güzel duruyor. Körfez bölgesi falan var. Bir sürü şehir var. Uzaklar görünüyor falan.
Tamam hadi gidelim. Oğlum kaç dakikadır geliyoruz biz? Daha hala yarısını bitirememişiz. Nereden geldik? Yok lan bitirmişiz oğlum. Hatta şuradan geldik biz.
Yukarıdan geldi.
Dörtte üçünü gelmişiz. Dörtte biri kalmış.
Aynen. altmış falan diyordu. İşte yirmi kilometre kaldı.
Hadi gidelim. Biz sürüyoruz ya, ben oraya gittiğimizi bile unuttum ki. Sadece sürüyoruz yani, geziyoruz.
Bu oyun parasını hak ediyor arkadaşlar. Sonuna kadar. Keşke Forza Horizon'da dinamikleri böyle olsaydı. Değil mi?
Aynen. Kesinlikle.
Eray yayını izle, aşık olursun.
Aleykümselam.
Bakıyorum abi.
El freni mi yapıyorsun sen, normal fren mi?
Sağ sol sağ sol direksiyonla. Öyle atıyor direkt arkayı.
Dönerken.
Aynen. Hiç el frenine basmıyor.
Nasıl sağ sol sağ sol? O zaman nasıl yön veriyorsun?
Öyle kontrol ediliyor. Direkt bir sağ sol yapınca arkayı zaten bırakıyor hemen. Ama yüksek hızla yapınca kontrolü çabuk kaybediyor.
Tabii.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aleykümselam kayınço.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Adam uzadı ya. Senin rüzgarına gireyim mi? Giremem ki. Rüzgar etkisini göremedim ben hiç ama ya. Oha bu yol nasıl bir yol böyle ya?
Biraz yavaşlayayım abi.
O kadar da yavaşlama canım. yüz yetmiş yedide mi kesiciye giriyordu benimki?
Öyle bir şey. Benim şu an iki yüz seksende.
Aynen benimki şu anda sonda. Girdi kesiciye.
Gitmiyor mu daha fazla?
Yok gitmiyor. Nosa basınca da gitmiyor.
Ha.
Senin kaç?
Benim iki yüz yetmiş seksen. Ondan sonra daha gidiyor ama.
iki yüz seksen görüyor musun sen?
Aynen. Nos'la anlık olarak üç yüzü görüyor.
Yok iki yüz yetmiş yediye geçmiyor benimki ya.
Şey yine kayboldu harita, G P S.
Sağdan diyor. Bir bakalım mı durup?
Offroad'a geçmemiz mi lazım?
Ben son sürat giderken M'ye bassam bana vurur musun arkadan? Vuruyor mu acaba? Hacı aynen.
Direkt şey oluyor galiba. Anında saydam oluyor.
Hmm. Toprak yoldan gideceğiz. Bunlarla gidelim ya.
Anam bura mı?
Aha. Geç. Niye farlar sürekli yanmıyor?
Bilmiyorum ki valla. Kornaya basınca farları da yakıyor. Ama selektör gibi.
He. Ekranıma toprak sıçrıyor ya.
<laughs>
Al eline bir bez.
<laughs> Toprak hissiyatı güzel.
Bura yukarı kıvrılıyor abi.
Toprak hissiyatı çok güzel.
Ha ileriden.
Devam devam, toprak yoldan devam. Toprakta seninki daha iyi gidiyor hacı.
Aynen.
Tek
Mustang şeyi toparlayamaz arkasını ya.
tekerini tekerin izi çıkıyor burada da, toprakta da. Ne güzel yer lan bura. Aa, G T A'daki yere benziyor.
Aynen köprü o.
Uf kör oldum lan.
Onu çok iyi ayarlamışlar ama gerçekte de öyle oldu.
Evet. He.
<laughs>
<laughs>
Nereye gittin lan?
Kestirmeden.
Yoldan git, yoldan git. Dur geliyorum. Geldim. Buralarda iyi loot vardır.
<laughs> Ya kıramadım.
Bunlar kırılmıyor mu?
Kırılıyor da direkt hareket ede yani ya düşük hızda kıramadım.
Buradan mı devam edeceğiz? Bunlar ne bahçesi? Üzüm mü?
Üzüm gibi. İçine dalınır mı ki acaba?
Ee, arkamızdaki yoldan soldan devam edecekmişiz. Asfalttan arkamızdaki.
Tamam.
Dalınıyor mu içine?
Aynen. Önümü göremiyorum ama girince.
Kırılıyor mu?
Kırılmıyor.
He. Üzüm bunlar herhalde ya.
Aha.
Gel sağdan. Bazı direkler havada yere, yere değmiyor.
Aynen onları yapamamışlar. Belki finalde düzeltilir.
Tabii canım. Harikayız dostum.
N O S efekti falan çok güzel.
Cosworth adına da araba yok muydu?
Ya arabaların güçlü versiyonları mesela Escort'un güçlü versiyonu Cosworth. Eski Ford Escort var ya.
Hı hı.
Onun güçlü versiyonu Cosworth. beş yüz elli beş de bu Subaru Impreza'ya sponsor olan bir markanın ismi.
Ee. Geldik hacı.
Aynen. Suyun kenarına geldik.
Vallahi geldik.